Peki Doğuş dinler miydin, sever miydin?
Ay artık sevmiyorum. O resim de öyle.
Fotoğrafı gördün mü?
Gördüm, senden gördüm ya. Göstermez olaydım.
Fotoğrafı gördün mü sevgili Ümit?
Görmedim Ceyhun maalesef.
Nurdan rica etsem Doğuş'un fotoğrafını sevgili Ümit'e tarif edebilir misin?
Tabii ki. Belle bacak arasında sadece bir tane kaktüs var.
Bir daha alabilir miyiz efendim? Çok enteresan bir tarif oldu.
<laughs> Göbek bölgesi de bacak arasında bir tane kaktüs var elinde sadece.
Anladın mı sevgili Ümit?
Elinde bir şey olduğunu anladım ama kaktüs ne kadar olumlu bir cevap anlayamadım.
Kaktüs deyince aklınıza büyük bir şey gelmesin yani.
İşte yani küçük ne var?
Onu da söylemek istiyorum. Peki bunun adına ne derler ya? Bunun adına ne diyebilirler?
Onun adına bilmem.
Bunun adına yürek derler. Öyle bir
Biraz espri çağırır gibi olduk ama. Enteresan bir durum ya bu. Bu gerçekten tebrik ediyoruz. Harika bir operasyon ve mükemmel bir fotoğraf. Nurdan'ın yorumlarını aldık. Şimdi internetten bazı yorumlar okuyoruz. Ardından bu haberi yani bu haberi değil ama aslında bir haber değil mi artık? Canlandıracağız Nurdan ve Ümit'le beraber. Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
Hazırım.
Doğuş'un bu çıplak fotoğrafını görüp malum yerine saksı tutan fotoğrafını görenlerden Cihan demiş ki Hilal Cebeci'ye hasret kaldık. Yusuf demiş ki soyunanın para kazandığı ülkede Doğuş da faydalanmak istemiş. Demek ki parasız kalmış diyor Yusuf. Bunu maddi bir hareket olarak görüyor. Serkan Çolak demiş ki yakında işsiz kalırsam ben de soyunacağım. Aman saksıları unutmayalım. Mehmet demiş ki eyvah bir pampiş yeter, derhal sınır dışı edilmeli diyor. Başka? Behiç diyor ki zamanında çiçek sulayan bakan vardı. Kamer Genç'e doğuştan bir sağlam mesaj var diyor. Çiçek öyle sulanmaz böyle sulanır demiş. Nasıl bir resim bu ya Nurdan?
Çok güzel olmuş. Ben de bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Saksıların boşun erişemeyeceği yerlerde ve kilitli dolaplarda saklayınız diyorum.
Evet, ben de bu resimle ilgili bir şarkı çalmak istiyorum. Ümit'e armağan ediyorum.
Hayat aynı gökteki gibi uçuyor anılar.
Uçuyor saksılar.
Beni aynı eskisi gibi deli sanıyor.
Zamanında çiçek sulayan bakan olarak tanınan Kamer Genç'e göndermedir diyor Behiç. Okumuştuk Onur.
Çevede
İyi ki Twitter'da ağaçlar falan yok. Çikita muzu düşünemiyorum demiş Onur.
Of of.
<laughs>
herkes zorlama değil, seni seviyor.
Bu seferki zorlama değil ya. Aşk insana neler yaptırıyor böyle. Helal sana Doğuş. Sevgilisini yakından takip ediyor. Maksat vücut. Vücut da güzel ama Ali Şenkal demiş. Vücut güzel ama gerçekten. Vücut güzel de o saksıyı görünce adamın <laughs> ne vücut giriyor gözü. O soyunmamış, sadece çiçekleri suluyor diyor Okan. Barış diyor ki Barış yeni bir akım mı doğuyor? Abi bizden bana bak, ben palmiyesiz soyunmam söyleyeyim bak baştan. Bana palmiyeyi getirin abi, tamamdır, gerisini bana bırak.
Yürek hep de şanslı değil.
Soyunacaksan tam soyunacaksın diyor Fırat. O ne öyle saksı diyor. Hakan Topaç diyor ki
Sen Neyi
Hiçbir tane bize ilgili değil galiba. Devam edelim. Gökhan diyor ki saksılar doğuşun ulaşamayacağı yere saklayın saksıları diyor. Merve çiçek sulamış mevsim kış olduğu için bahar gelmeyecek, doğada isyan var diyor. Ozan diyor ki insanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa, ünlüler soyuna soyuna anlaşır diyor efendim.
olacak?
Çok güzel değil mi Nurdan?
Çok güzel.
Şimdi sen Doğuş'un sevgilisi olsan Nurdan, böyle bir fotoğraftan sonra ne dersin? Ne yaparsın onu merak ediyorum. Ümit Şenses Doğuş'u oynuyor.
Aman Allah'ım.
Telefon çalıyor, bu fotoğraf bu ne rezalet bu fotoğraf diye Nurdan arayıp tepkisini dile getirirken telefonu açan Doğuş Ümit Şenses, aa ne var bunun, çok şeker değil mi, şaka olsun diye yaptım diyor. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırım.
Doğuş ne bu rezalet? Ne bu ya? Bu resim de ne yani?
Aşkım niye öyle diyorsun?
Ne aşkımı bırak ya.
Normal bir şey.
Eski sevgilinden görüp bir resim koymuşsun internete. Ya sen yeni bir ilişkidesin. Benden esinlen. Ben nasıl fotoğraf çekiliyorsam sen de o tarz fotoğraflar çekil koy. Eski yanmak da niye?
Ama seni kızdıran taraf saksıyı koymam mı?
Tamam yığılmalı. Tamam. Tamam yığılmalı meydanda da bu kadar da olmasın yani.
Çıplak olmam mı? Ama saksı var orada. Saksı olmasa daha mı iyiydi?
Ay bir de olmasaydı.
Yani onu diyorum ben de. Kusura bakma.
Doğuş ne? Doğuş bitti artık. Yani kusuru musuru ne ya? Bu kusur da geçti artık yani.
Ümit çok sevimlisin, hiç olmuyor. Şimdi ben Doğuş oynayacağım senin yüzünden. Ve Nurdan biraz daha rezalet ya.
Ceyhun ben...
Sevdiğin adamın böyle bir fotoğrafı çıksa böyle mi davranırsın Allah aşkına ya?
Ya daha kötü davranırım ya.
Vallahi iki defa da soyunup sizin evin önünde dolaşırım yani ben olsam. Böyle davranılır mı? Lütfen biraz daha sert olalım. Telefon çalıyor.
Doğuş bu ne, resim ne? Bu resim ne? Ben anneme babama ne diyeceğim?
Sus Nur, sus Nurdan, sus.
Söyler misin? Allah cezanı versin. Bu ne ya?
Allah aşkına sus, ne olur bir hatırımı sor ya. Ben nasılım biliyor musun şu an? Kaktüsmüş o ya. Ya canımdan can gitti diyorum Nurdan, Allah aşkına bir anla beni ya.
Neyini anlayayım?
Ay.
Doğuş neyini anlayabilirim?
Ya neyini anlayacaksın, tarif mi edeyim? Apış arası yok mu? Orası işte Suriye sınırı gibi tel örgü.
Koyuyorum o zaman.
Bacak bacak üstüne atamayacağımdan korkuyorum bu yıl.
Ne yani koyuyorum Doğuş?
Bitti, mahvoldu ya. Vallahi mahvoldu ya. Sağlı sollu diyorum sana ya.
Ben doğmamış çocuklarıma ne söyleyeceğim Doğuş, söyler misin?
Allah benim zaten acı insanın kafası karışıyor ya. Sen kafası karışıkmış insan gördün mü hiç? Kafası karışık. Ha? Kaktüsü insanın kafasında düşün. Yani tek bir şey söylemek istiyorum sana Nurdan. Evet evet, aynı gözünde canlandı değil mi? Ya her yanı kurtarmak. Miğfer gibi düşün. Anlıyorsun.
Vicdan ben sen.